Takımının ilk golünde rövaşata ile topa vuran takım arkadaşının attığı topa güzel bir vuruş yapmış ve fileleri havalandırmıştır. Rakip Portekiz takımına karşı yıldızlaşan Cristiano Junior babasının yeteneklerini bu maçta da göstermiş. Takım arkadaşından gelen pası güzel bir vuruşla değerlendiren küçük Ronaldo takımının dördüncü golü atmasını sağlamıştır. Gazetecilerin ve televizyoncuların stadyumda özel olarak takip ettiği Ronaldo Junior bu görüntülerde ise kaleciden gelen topu ağlarla buluşturmuş. Cristiano'nun attığı bu gol ise ne kadar fırsatçı bir golcü olduğunu göstermiştir. Takım arkadaşının çektiği topa küçük bir dokunuş yapan Cristiano Junior bunun sonucunda da kaleciyi mağlup etmiş. Peki sizce ufak Ronaldo ileride babası kadar fazla gol atabilir mi? Bu görüntülerde ise maç içerisinde ayağına gelen topla güzel hareketler yapan küçük Ronaldo'nun babasını aratmayan görüntülerini izleyebilirsiniz. Cristiano Junior maç öncesi çekilen bu görüntülerinde ise çalım konusunda babasına ne kadar benzediğini herkese göstermekte. Yine bir maç öncesi bir antrenmanda kaydedilen bu görüntüde küçük Ronaldo topla yaptığı hünerlerini birer birer göstermektedir. Sıradaki görüntülerimiz küçük Ronaldo ve babasının evlerinin bahçesinde yaptığı antrenmana ait. Sizce de küçük yaşlardan itibaren dünyanın en büyük futbolcusu olan babasıyla antrenman yapan Junior ileride iyi bir futbolcu olmayacak mı? Tabii büyük bir sakatlık yaşamazsa. Babasının antrenmanlarda serbest vuruşlara özel olarak çalıştırdığı Cristiano Junior bu maçta ise çok güzel bir frikik golü atmıştır. Cristiano Junior bu görüntülerde ise rakip defansa attığı çalımlardan sonra gol atmayı başarmış. Yine Junior, yine güzel bir frikik golü. Peki sizce Cristiano Junior babası gibi büyük bir frikikçi olabilir mi? Cristiano Junior'ın evlerinin bahçesinde antrenman sırasında attığı golü gören babası ve Rio Ferdinand küçük çocukla gurur duyuyor olmalılar. Sırada daha dokuz yaşında olan Junior'ın neden bir maçta yedi gol atabildiğini kanıtlayan bir görüntü var. Bu görüntüde ufak çocuğun babasıyla yaptığı zorlu egzersizleri görebilirsiniz. Küçükler takımı maçında çekilen bu görüntülerde Cristiano Junior'ın kalecinin hatasını değerlendirerek attığı golü izleyebilirsiniz. İşte küçük Ronaldo'nun ne kadar yetenekli olduğunu kanıtlayan bir görüntü. Küçük Ronaldo bu sefer babasından aldığı pası güzel bir rövaşatayla kaleye göndermekte.
Babasıyla özel bir antrenman yapan Cristiano Junior önündeki hedefi tek seferde devirmiş ve babasının takdirini kazanmış. Küçük Ronaldo bu serbest vuruştaysa topu tam doksana göndermeyi başarmıştır. Antrenmanda kaydedilen bu görüntülerde küçük Ronaldo tıpkı babası gibi iki rakibinin arasından kolaylıkla sıyrılmıştır. Babası için özel üretilen ayakkabıyı ilk kez giyen Junior, bu ayakkabıyla yaptığı ilk vuruşla gol atmıştır. Ronaldo'nun her fırsatta büyük bir futbolcu olmasını istediği oğlu Cristiano Junior sizce ileriki yıllarda adını dünya futboluna kabul ettirebilir mi?